Evet, yavaş yavaş arkadaşlar puanlama sistemine geçeceğiz ama ben burada bir ufak değişiklik yapmak istiyorum. Şimdi şuradaki ball nesnemiz şu pedallara çarptığı zaman e, biraz daha hızını artırmak istiyorum arkadaşlar. Bunun için burada şöyle bir mantık izleyeceğiz. E, hemen bir ball script'i içerisine gelip burada dikkat ederseniz velocity'sini hareket hızıyla çarpıyorduk. Burada da bir hız hareket miktarı diye bir float değişken tanımlayalım. Hız hareket e, hız artış miktarı diyelim, hatta biz buna artış miktarı diyelim. Şimdilik iki gibi değer gireceğim ama bu değeri biraz küçülteceğim. Şimdi tabii bunun e, topun şu pedallara çarptığı zaman bunu gerçekleştirmesini istiyorum. Onun için arkadaşlar pedalların olduğu yere gelip buradaki pedallara birer e, etiket ismi vermek istiyorum. Şimdi şuradaki left pedal'ı seçtikten sonra add tag diyorum arkadaşlar. Şuradaki artı butonuna bas- basarak yeni bir etiket oluşturuyorum. Bunun ismine pedal diyebiliriz. Ee, evet, bunu seçtikten sonra left ve right pedal'ı seçtikten sonra arkadaşlar etiketlerini pedal olarak değiştiriyorum. Ve yine ball nesnesi e, script içerisine gelip hemen buraya bir yeni fonksiyon oluşturuyorum. Biliyorsunuz çarpışmaları tetikleyen bir e, otomatik fonksiyon var arkadaşlar Unity'nin kendi içerisinde. On collision enter dediğimiz bir fonksiyon. iki D olanı seçiyoruz tabii ki. Çünkü iki boyutlu nesneler için çalıştığımız için. Şurada collision var. Ben bunu other olarak değiştiriyorum. Bu bende alışkanlık olmuş. Orayı collision olarak da bırakabilirsiniz. If diyorum, other game object compare tag. Yani çarptığımız nesnenin ismi, etiketi e, pedal ise eğer buradaki e, rigid body'nin velocity değerini çarpı eşittir hız artış miktarı ile çarp diyoruz. Yani ne yapmaya çalıştık burada? Hız artış miktarını iki F olarak girmiştim. E, dolayısıyla rigid body'nin velocity yani hızını e, ikiye katlamış oluyoruz burada. Tabii ikiye katlamayacağız. Her çarpışta ikiye katlamak biraz mantıksız olur. Şimdi arkadaşlar şuradaki e, çarpışmayı kontrol etmek için de Direction Y'yi şimdilik kapatıyorum. E, direkt şöyle sağ sol hareket etmesini istiyorum. Evet, geliyorum buraya. E, ve şuradaki şeyleri pedal olarak değiştirdik dikkat ederseniz ve bir kontrol gerçekleştiriyorum. Bakın ilk çarpışmada normal hızla gidiyor. Sonra hızlanıyor. Burada ilginç bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi biraz hızlandıkça arkadaşlar dikkat ederseniz burayı çarpmadan geçti. Burada önemli bir nokta var. Bu da rigid body'nin içerisindeki arkadaşlar collision detection, yani çarpışmayı denetleyen e, e, bölümü discrete bölümünden continuous'e getirirseniz daha sert, hızlı çarpışmalarda da kontrol gerçekleşir. Biraz işlemciyi yorar ama e, neticede e, bu şekilde yaptığınız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar e, her çarpışmada burayı böyle şey yapmış oluyor. Tabii bu kadar hızlı hareket ettirmeyeceğiz biz bunu. Buradaki hareket hızını tabii ki şuradaki Direction Y'yi artık açabiliriz. Hareket hızını da arkadaşlar iki F değil de bir nokta sıfır bir F gibi bir değere çekiyorum. Çok az bir artış sergilemesini istiyorum. Evet, şimdi e, sahnemize arkadaşlar bir script ekleyeceğim. Onun için fontlar bölümüne e, yeni bir font alacağız buraya.
Evet, şöyle bir font alıyorum. Ee, hemen sağ tıklıyorum arkadaşlar. U I nesneler içerisinden Text Mesh Pro diyoruz. E, genelde e, oyunlarınızda Text Mesh Pro kullanmak gayet iyidir. Çünkü Text Mesh Pro dediğimiz e, textler arkadaşlar kalite olarak normal text'e göre e, daha kalitelidir. Bakın mesela sağ tıklayıp e, U I'den text burada direkt bulunmuyor zaten yeni sürümlerde. Şurada Legacy bölümünde text var. Eski textleri burada bulabilirsiniz. Eski buton textleri burada bulabilirsiniz. Ama Text Mesh Pro'yu tavsiye ederim. Tabii ki uygulama içerisinde eğer ilk defa Text Mesh Pro kullanacaksanız böyle bir ekran açılıyor. Hemen buradan import ediyoruz. Text Mesh Pro Essential özelliklerini import ediyoruz. Eğer ayrıca e, examples yani ekstra özellikler import edecekseniz burayı da basabilirsiniz. Şu anda onu kullanmayacağımız için onu eklemedim. Hemen buradaki e, textimizin ismini left text diyorum. Yani soldaki text anlamında. Arkadaşlar buradaki fontumuzun e, şuradaki fontumuzun burada kullanabilmemiz için şöyle attığınız zaman zaten bakın kullanamıyorsunuz. Çünkü bu font normal Text Mesh Pro font formatında değil. Bunu da şöyle yapabilirsiniz. İki türlü yapabilirsiniz. Text Mesh Pro dersiniz arkadaşlar. E, Windows'dan Text Mesh Pro dedikten sonra Font Asset dersiniz. Şuradaki fontlar bölümünden şunu bulduktan sonra arkadaşlar Generate Font Atlas dedikten sonra Save derseniz burada yeni bir şey oluşturmuş olursunuz. Hemen kaydet diyorum. Text Mesh Pro formatı oluşturmuş oluyorum. Bunu buraya alıp e, Font Asset'ten bunu Text Mesh Pro yani bu fontu kullanmış oluyoruz. Ama ben bu şekilde de yapabilirim. Bunu siliyorum tekrar. Yine sağ tıklayıp arkadaşlar Create dedikten sonra şurada Text Mesh Pro var bakın. Font Asset diyorsunuz. Direkt otomatikman kendisi oluşturmuş oluyor. Evet, alıp buraya atıyoruz ve şuradaki değerimize de arkadaşlar sıfır değerini girelim. E, Kontrol ve Shift tuşlarına birlikte şu ortaya basalım. Ondan sonra arkadaşlar e, tabii ki e, fontumuzun ortalamasını şöyle e, sağ yani yandan ve ortalama şeklinde alignment bölümünü işaretliyoruz. Ve fontumuzun miktarını şöyle birazcık büyütüyorum. İşte yüz elliye falan getiriyorum. Tabii bu font e, sol tarafta durması için de bunu mesela pozisyon x'ini eksi iki yüz elli gibi bir yere çektim arkadaşlar. Ve rengini de pembe tona çeviriyorum. Şu tona çeviriyorum. Hatta biraz daha açık yapabiliriz. Ve bu rengimiz de arkadaşlar biraz böyle aşağı tarafta görünmesi için şu şekilde e, alfa değerini seksenlere falan çekiyorum. Bunun ismi left text. Kontrol D tuşuyla arkadaşlar tekrar e, right text diyorum. Bunu da e, iki yüz elliye çekiyorum şu şekilde. Yani iki tane textimiz var. İşte burada e, şuradaki ball nesnemiz yani top nesnemiz buna çarptığı zaman e, veya işte şuradaki boşluğa çarptığı zaman tabii ki bu puan kazanacağı için burayı puan kazandıracağız. Buradaki puanı artıracağız. İşte diğer tarafa çarptığı zaman, şuradaki duvara çarptığı zaman da buradaki puanı kazandıracağız. Yani şuradaki duvarlar bizim işimize yarayacak. Şimdi de onun kodlamasına yavaş yavaş girebiliriz.